Surelerin ilk ayetlerinin dışındaki ayetlere Evasıt-ı Sure, Ecza-i Sure, Vasat-ı Sure'ye başlama. Kur'an'ın neresinden okunursa okunsun istiazesiz başlanmaz. Çünkü onunla ilgili Nahl suresinin 98. ayetinde emir vardır. Surelerin evvelinde ise Kur'an'ın resmi hattında besmele olduğu ve öyle nazil olduğu için Tevbe suresi hariç oralarda besmelesiz okunmaz. Tevbe suresinin evveli ise besmelesiz nazil olduğu için orada da besmele çekilmez. Bunlarla ilgili evveli Tevbe ve diğer surelerin evveli sure vecihleri yukarıda izah edildi ve örneklendirildi. Surelerin ilk ayetlerinin dışındaki ayetlere ki bunlara vasat-ı sure, evasıt-ı sure veya ecza-i sure denir, başlanırken yukarıdaki emirden dolayı istiazesiz başlanmaz. Peygamberimizin bu emre muhalefet edip uymadığı, istiaze yapmadığı gibi bir rivayet yoktur. Kur'an okumaya başlarken neresinden olursa olsun tevbe evveli de dahil istiazesiz başlanmaz. İstiaze yapmada ittifak vardır. Müttefekun aleyhtir. Evasıt-ı surede ise yazıda resmi hatta besmele olmadığı için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yerlerde bazen besmele çekmiş, bazen çekmemiştir. Dolayısıyla Evasıt-ı surede tevbe evasıtı da dahil besmele çekip çekmemekte okuyucu muhayyerdir. Çekebilir de, çekmeyebilir de. İmam Cezeri Tayyibesinin besmele bahsinde buna iki kelimeyle işaret etmektedir.
Ve vesetan hayyir.
Ey okuyucu! Sure ortasından bir ayeti okumaya başlarken besmele çekip çekmemekte muhayyersin demektedir. Sure ortalarında da genellikle besmele çekme yönü tercih edilmektedir. Besmele vecihi tercih edildiğinde, yani istiaze ve besmele ile evasıt-ı sureden bir ayete başlarken nasıl başlanır, kaç vecihtir? İstiaze ve besmele ile sure ortalarından, evasıt-ı sureden bir ayete başlarken tevbe evasıtı da dahil aynen evveli suredeki gibi dört vecih vardır. Misaller. A. Tevbe suresi dışından bir surenin evasıtına başlama.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzil.
Katı, katı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener rasûlü bimâ unzil. Kat-ı evvel, vasl-ı thani. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener rasûlü bimâ unzil. Vasl-ı evvel, kat-ı thani. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener rasûlü bimâ unzil. Vasıl, vasıl. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener rasûlü bimâ unzil.
B. Tevbe suresi evasıtına başlama.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu katilu. Katı, katı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu katilu. Kat'ı evvel, vasl-ı thani. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu katilu. Vasl-ı evvel, kat-ı thani. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu katilu. Vasıl, vasıl. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu katilu.
Not: Kıraat kaynaklarından
İthaf-ı Fudalâil Beşer
isimli eserde şöyle bir ifade vardır.
La yecuzu vaslul besmeleti bi cüz'in min eczâi sureti la ma'al vakfi ve la ma'a vaslihi bima ba'dehu.
Besmele üzerinde vakfederek de, Besmele'yi mabadine vaslederek de, Besmele'yi Ecza-i Sure'den, Evasıt-ı Sure'den birine vasletmek caiz değildir ibaresini kaynak göstererek, istiaze ve besmele ile sure ortalarından iptida edildiğinde, besmeleyi Evasıt-ı Sure'ye vasıl caiz olmayınca geriye iki vecih kalır. 1. Kat-ı kül. 2. Vasl-ı evvel, kat-ı sani şeklinde anlayan, kat-ı evvel, vasl-ı sani ve vasl-ı kül caiz olmaz şeklinde yorumlayanlar olmuştur. Halbuki Neşr-i Kebir ve Umde gibi eski kaynaklar ve onları kaynak gösteren yeni kaynaklar konuyu böyle izah etmemişlerdir. Bu ibaredeki caiz olmayan vasıl vecihlerinin istiaze ve besmele ile evasıt-ı sureye başlama vecihlerine ait olmadığını, buralarda aynen evveli suredeki dört vecihin caiz olduğunu, bu caiz olmayan vasıl vecihlerinin evasıt-ı sureden evasıt-ı sureye besmele ile geçerkenki duruma ait olduğunu ifade etmişlerdir. Bu caiz olmayan vasıl vecihinin besmeleyi mütakip ayete vasıl değil, biten ayete vasıl olduğunu ifade etmişlerdir. O zaman evasıttan başka bir evasıta geçerken gelmeyen vecihler şunlardır. 1. Vasl-ı evvel kat-ı sani. 2. Vasl-ı kül. Bunların örnekleri aşağıda verilecektir. Bundan dolayı Evasıt-ı Sure'ye istiaze ve besmele ile başlarken yukarıda arz ettiğimiz ve örneklendirdiğimiz dört vecihi izah etmişlerdir. Biz de bu izahata tabi olduk. Evasıt-ı Sure'ye istiaze alınıp besmele vecihi tercih edilmeden başlanacak olursa, Evasıt-ı Sure'ye besmelesiz başlarken iki vecih vardır. 1. Katı. 2. Vasıl. Bu iki vecih aynen evvelinde besmele bulunmayan evveli tevbeye başlama vecihleriyle aynıdır. Evasıt-ı tevbede de aynı iki vecih geçerlidir. Örnekler. A. Tevbe dışındaki bir evasıt-ı sureye başlama.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Âmener Rasûlü.
Katı'. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Âmener rasûlü bimâ unzile ileyh. Vasıl. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Âmener rasûlü bimâ unzile ileyh.
B. Tevbe suresinden bir ayete vasat-ı sureye başlama.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezîne âmenû qâtilullezîne yelûnekum. Katı'. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezîne âmenû qâtilullezîne yelûnekum. Vasıl. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezîne âmenû qâtilullezîne yelûnekum.
Vasat-ı sureden başka bir surenin evveline geçiş. Bir vasat-ı sureden başka bir surenin evveline geçişte iki vecih vardır. 1. Kat-ı kül. 2. Kat-ı evvel vasl-ı sani.
Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisâb. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esrâ. Katı', katı'. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisâb. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esrâ. Kat evvel, vasl-ı thani. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisâb. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esrâ.
Not: Burada vasl-ı evvel kat-ı sani ve vasl-ı kül vecihlerinin gelmemesinin sebebi, yukarıda ithaftan nakledilen
La yecuzu vaslul besmeleti bi cüz'in min eczâi sureti la ma'al vakfi ve la ma'a vaslihi bima ba'dehu.
Besmele üzerinde vakfederek de, besmeleyi mabadine vaslederek de, besmeleyi eczai sureden birine vasletmek caiz değildir kuralından dolayıdır. Vasat-ı sureden bir başka surenin vasatına besmele ile geçiş.
Bu vasatlardan birinin vasat-ı tevbe olması durumu değiştirmez. Bu durumda da yine aynı yukarıda geçen kurallardan dolayı iki vecih vardır. 1. Kat-ı kül. 2. Kat-ı evvel vasl-ı sani.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve huvel aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illa hu. Katı' katı'. Ve huvel aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illa hu. Kat evvel, vasl-ı thani. Ve huvel aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illa hu.
Not: Vasat-ı sureden vasat-ı sureye geçerken ki bu iki vecih, vasat-ı sureden aynı surenin daha aşağısındaki başka bir vasat-ı sure ayete geçişinde de geçerlidir.
Fema rabihat ticaratuhum ve ma kanu muhtedin. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyh. Katı' katı'. Fema rabihat ticaratuhum ve mâ kânû muhtedin. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyh. Kat evvel, vasl-ı thani. Fema rabihat ticaratuhum ve mâ kânû muhtedin. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyh.
Bir surenin sonundan daha önceki bir surenin ortasına geçişte yine üç vecih vardır. 1. Kat-ı kül. 2. Kat-ı evvel vasl-ı sani. 3. Vasl-ı kül.
İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyh. Katı' katı'. İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ Unzile ileyh. Kat'ı evvel vasl-ı thani. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener-rasûlü bimâ unzile ileyh. Vasıl, vasıl. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûne. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener-rasûlü bimâ unzile ileyh.